Bir yıl mı oldu? Bilmiyorum. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben iyi değilim, hastayım. Boğazım çok kötü. Evde sadece <coughs> Gribex diye bir ilaç var ama bomba gözüküyor içeriği. Böyle Nurofen, Brufen falan bilmem ne fen kombolarına benziyor içeriksel olarak. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ben biraz size thought prosesini anlatayım. Düşünce süreci. Düşünce süreci mi oluyor thought process'in Türkçesi? Çok çirkinmiş. Türkçesi hiç beğenmedim. Bu arada izninizle ben bunu yiyorum. Thought prosesimi anlatıyorum, tamam mı? Şimdi benim thought process şu şekilde oldu. Ulan nereden başlasam ya? Nasıl bir kronolojik sırayla anlatacağımı bilmiyorum. Ben başlıyorum. Her neyse gelir devamı. 2022'de YKS'ye girdim. Mezuna kaldım. Sonra isteme istemeye bir dershaneye yazıldım ama özel ders şeklinde gittim geldim. Denemeler artı özel ders şeklinde gittim geldim. Sınıf derslerine girmedim. Çünkü ben artık yaşıtlarımdan, liselilikten çok sıkılmış bir durumdaydım. Zaten 12. sınıfım berbat geçmişti. 2021 değerlendirmesi videomu izledim de oradan fark ettim. Çok kötü bir 12. sınıf deneyimiydi zaten. Bu yüzden özel derse başladım ama benim evim yani Çankaya'nın göbeğinde, Kızılay'a çok yakın. Gittiğim yer Koru'nun da ilerisinde falan. Yaşamkent tarafında gittiğim dershane. O dershanenin en iyilerinden falan olmaya başladı. Bayağı iyi bir böyle bir çıkış yani. Bu şekilde gidersen bayağı yükselteceğime dair öneriler, dershanede bayağı iyi gittiğime dair sözler söylendi falan. Sonra ben yine ilişki yaptım. Yeter abi, alo. Yeter, tamam mı? Her neyse ilişki yaptım. Ondan sonra iyi gitmedi tabii ki. O da mezundu, ben de mezundum. Bu stresin getirdiği ilişkinin zaten bir yükü her zaman, her ilişkinin yükü vardır zaten. Onu 2'ye 3'e katlayacak, 5'e katlayacak bir yük oldu sonuç olarak sınav senesi olduğumuz için, ikimiz de bir de gergin, kaygılı tipler falan filan olduğumuz için. Ondan sonra işte tekrar sınava girildi. Berbat, kısaca iğrenç bir sene 2023. Berbattı kardeşim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hiçbir şey yapmadım. Yani baktığınız zaman benim işte 14 yaşında diyelim, 14-15 yaşında ben liseye başlıyorum. Şimdi 20 yaşındayım, tamam mı? Bu 5 yıllık süreç içinde, hadi 6 yıllık süreç içinde en olaysız geçen senem. Benim hayattan kaos bir eksik olmuyor. Ben de yapıyorum. Ben başlatıyorum, devamı çorap söküğü gibi geliyor. Ya başlatmadığımı zannediyorum ama başlatıyorum bilmem ne. Benim sonuç olarak hayatımdan kaos eksik olmuyor. Ben çok sıkıldım. 2024 hedefim tek bir hedef. Kaosa bay bay. Güle güle, ben kaos istemiyorum. Yeter. Artık 2023'ün ben Kasım ayında falan berbat bir dibe çöktüm yani. Dibin dibi yani. O kadar dibe düştüğünüz zaman arkadaşlar gidebileceğiniz tek yer yukarı oluyor yani. Ya da denizin dibinde olduğunuzu düşünün. Bir noktadan sonra su sizi birazcık böyle yukarı çıkarmaya başlıyor bir şey yapmasanız bile. İşte daha da dibe batamayacağımı fark edince yukarı çıkabilecek gücü kendimde buldum. Bunu bulduğumda bu gücün içimde hep olduğunu kendime hatırlatmak için dövme yaptırdım. İlk dövmemi de böyle yaptırmış oldum. Bir de kedilerimin ismi yazıyor tabii ki zaten. En büyük isteğim oydu yani. Yine benim kaos muhabbete geri döndü.
Sonra ben nasıl yaptım bilmiyorum. Normal o kaosun benim hayatımda kalması için benim geçerli sebeplerim oluyor, tamam mı? Nasıl yaptım bilmiyorum. Kaosa dair her şeyi tek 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 hayatımdan çıkardım. Şu an hayatımda kaotik hiçbir şey yok desem. Hiçbir şey yok. Hayatımda kaotik hiçbir şey yok ve ben şeyin çok farkındayım. Şimdi bu PTSD'de böyle bu işte savaştan dönen askerlerde falan olan muhabbet var ya, kafa kaos arıyor ve vücudun tuhaf tepkiler veriyor falan. Bilmiyorum öyle bir noktada mıyım? Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir durum oluştu. Sadece sürekli düşünüyorum. Sürekli düşünüyorum. Her an her an bir şey düşünüyorum. Geçmiş, gelecek, şu anla ilgili böyle düşünceler silsilesi. Sürekli overthinker yani gerçekten. Number one overthinker benim yani. Fakat şu anda benim hayatımı bozabilecek dış bir etken yok. Yani manitanız varsa manitanızın o gün saçma sapan hareketler yapması sizin gününüzün iğrenç olmasına sebep olabilir, değil mi? Şimdi benim mesela öyle bir şey yok hayatımda, birincisi. İkincisi arkadaşsal olarak tuhaf tiplerle artık tuhaf tipler... Evet abi, tuhaf tiplerle arkadaşlık yapmadığım için o da yok. Düzgün arkadaşlarım var. Ne dediğimi unuttum. Şöyle bir şey oldu. Aşırı düşünüyorum dedim ya ben. Aşırı düşünmem yeni değil. İşte bu yaşadığım dibe çökme durumundan sonra bir anda aşırı konuşmaya başladım. Sonra bu aşırı düşünmeye dönüştü. Zaten aşırı konuşmamın sebebi de aşırı düşünmemdi. Artık bu düşündüklerimi birilerine söyleme ihtiyacını aşırı hissetmediğim için sadece düşünüyorum yani. Öyle olunca arkadaşlar ben ne yaptım? Gittim 2021 benim hayatımın dönüm noktası. 2021'de ne olduysa oldu gerçekten yani. Oradan sonra olduğum kişi şu an 2020'de yaşadıklarım sayesinde şu anda kafamın içi oturdu yani. Karakterim o yöne evrildi falan. 2021 benim hayatımın kritik senesi olduğu için ben açtım 2021 ajandamı okuyorum. Zaten arkadaşlar benim ajandalarda da şöyle bir patern oluşmaya başladı ben liseye başladıktan sonra. Hayatımda kaotik veya toksik bir döngü varsa ben ajanda yazmayı kesiyorum. Vakit bulamıyorum, bir şey oluyor, kesiliyor, tamam mı? Öyle olunca sadece sakin, iyi hissettiğim zamanlarda bir ajanda dedim ya, günlük tutuyorum yani. Günlük yazmış oluyorum. Sadece iyi hissettiğim zamanlarda. Yani üstelik bir de güzel deneyimler benim okuduklarım, tamam mı? Ama ben okudukça, okudukça, okudukça bir de Ocak var, Şubat var, Mart var, Nisan ayı var. Yani Nisan ve devamı falan çok iyiydi, tamam mı? 2021'de yanlış hatırlamıyorsam. Her neyse yani o kısımlar var. Düşünün yani. Büyük bir düşüş var Ocak ayında. Kötü bir şey yaşamışım. Okey. Onun devamında her şey o kadar güzel böyle çiçek açıyor hayatım yani. Ve ben o dönemi okurken bile böyle saçımı başımı yoldum. Size anlatamam. Saçımı başımı yoldum ya ben. Bu nasıl bir kaos yani, anladın mı? Okudukça böyle boğuldum yani. Boğuldum, boğuldum, kenara atıldım yani. Öyle düşünün. Çok berbat yani. Sadece iyi dönemleri yazdığım halde öyle. Gerçi liseli olmaktan nefret ettiğim kadar varmış yani. 2021 böyle. Sonra 2022'ye baktım. O da çok kötü abi. O da çok kötü. Gerçekten çok kötü yani. Yine çok kaotik, yine böyle çok tuhaf, rahatsız edici, boğucu, o kadar kötü ki. 2023'ü düşünüyorum. Evet, 2021 ve 2022'de olduğu kadar kaotik, hengameli bir hayat yok. Ama kafamın içi çok kötüydü 2023'te de gerçekten nasıl survive ettim 2023'ü bilmiyorum. Sonuç olarak şu anda Bugün 5 Şubat 2024. Ben son 5 yıldaki hayatımın ne kadar koşuşturmacalı, ne kadar insanları başka insanları düzeltmeye çalışarak, adam etmeye çalışarak falan geçtiğini gördüm. Birincisi ben adam olayım, değil mi? Sizce de öyle değil mi? Ben 20 yaşındayım yani. Ben şimdi kendimin en iyi versiyonu muyum? Ya da ben orada birilerini adam etmeye çalışıyorum. Kendim süper üst bir noktada mıyım da adam etmeye çalışıyorum? Birincisi bu, bir kendinle barış, bir kendine odaklan değil mi diye düşündüm. İkincisi de artık yapıyorum. Reddediyorum abi. İnsanları reddediyorum. Bye bye diyorum. Görüşmek istemiyorum. İstemiyorum. Bye bye diyorum. Bana paragraflar yazıyorlar mesela. Anladım, üzgünüm. Devam. Bir şey istiyorlar. İşte Ceren yap et falan. Yapamam. Bye bye, güle güle. Yeter abi artık. Anlatabiliyor muyum? Ben çok böyle şey yani Valorant Sage'lik vardı bende. Anlatabiliyor muyum? Herkes iyi olsun, herkes güzel olsun. Kendimden vereyim, onlar iyi olsun. Böyle bir dünya yok yani. Benim için yok en azından. O yüzden bunu düzeltmeye çalışıyorum ve şu anda gerçekten geldiğim noktadan aşırı memnunum. Böyle kendime sarılmak istiyorum şey diye. Ya bu kadar zaman neler yaşamışız biz falan diye. Ve yani bu noktaya gelmem yıllar sürdü. Bu yıllar içinde de bu noktaya geldiğimi zannettim. Aa dedim lan hayatımda hiç kaos yok lan. Çok iyi falan dedim. Öyle bir şey de yokmuş. Onu dediğim dönemlerde bile çok kötü şeyler vardı. Ha şu anda da berbat şeyler var. Gerçekten böyle artık saçım başımı yolmak istediğim şeyler var. Ama benim kafamın içi daha düzenli. Ya da gerçekten çok kötü dibe düştüğümü düşündüğüm durumlar oluyor. Sonra düşüne düşüne o durumun içinden çıkabiliyorum. Ben normalde bunu yapamazdım. Yapamıyordum. O kötü düşüncelerin, duyguların içinde saplanıp kalıyordum. Artık buradan kendimi çıkartabiliyorum. 2023 böyle Kasım ayında falan bir gol attı yani bana. Bir anda böyle kafam değişti. Dövme yaptırdım. İşte bir şeyleri fark ettim. Farkındalık kazandım. Farkındalık kapasitem çok yükseldi falan. Son anda olan şeyler. 2024 çok güzel olsun. Çok güzel hayallerim, hedeflerim var 2024 için. Gerçekleşsin. Lütfen gerçekleşsin, tamam mı? Bir şey yapacağım yani. Herkesi toplayıp parti falan vereceğim. Şampanya falan açacağım yani. Çok mutlu olacağım o hayallerim, hedeflerim gerçekleşirse. Ve bu sefer motivasyonum var. Bu sefer bir şeyler yapmak için motivasyonum var. Yıllardır yoktu yani. Şu anda var. Kendimle derdimi bir çözeyim diye düşünüyorum. Teklifleri reddediyorum. Çok güzel. Çok güzel. Keşke daha önce yapsaydım diyorum ama bazen elinizde olmuyor. Bir şeyleri reddetmek çok zor geliyor. Çok korkunç geliyor. Bazı şeyler olmadan yaşayamayacağınızı zannediyorsunuz. Üstelik bazı şeyler olmadan yaşayamıyorsunuz bu arada. Ben bunu fark ettim. Şimdi diyorlar ya işte ne olursa olsun işte tek başınasın. Atıyorum X kişisi var. X kişisi olmadan hayatını devam ettiremez misin? X kişisi olmadan yapamaz mısın? Tabii ki yaparsın. İşte insanlara bu kadar bağımlı olmayın falan. Okey, anladım. Fakat o X kişisi olmadan benim hayatım güzel olmuyor ki mesela. Öyle bir şey var. Ya da mesela benim kedim Pia, tamam mı? Ya da Neo. İki tane kedim var şimdi benim. Pia benim hayatımdan, Pia'dan örnek vermemin sebebi ağır bir hastalık geçiriyor. Durumu sıkıntılı kısaca yani. Pia olmadan benim hayatım o kadar yarım, o kadar eksik, o kadar boş olurdu ki Pia olmadan benim hayatım. Ben Pia'sız yaşarım ama ona yaşamak denirse yani. Yaşarım evet, yani fiziksel olarak nefes alır veririm. Belki yemek yerim. Su içerim. Ama hayat Pia'sız hayat değil. Değil ki.
Böyle düşündüğüm bir insan yok şu anda ama hani Pia için mesela bunu düşünüyorum. O yüzden şey anlıyorum. Onsuz da yaşarsın. Lan yaşarsın evet de. Nasıl bir yaşarsın? Kötü yaşarsın yani. Eksik yaşarsın, buruk yaşarsın, mutsuz yaşarsın. Kalbin sıcak yaşamazsın yani. Yakın zamanda, çok yakın zamanda hiç beklemediğim bir ölüm haberi aldım. Babam, ben çok çok kötü etkilendik. Korkunç bir kayıptı. Gerçekten hiç beklemediğimiz, çok üzücü, çok yıkıcı bir kayıptı mesela. O kişinin cenazesine gittim ben. Cenazede bir kadın mesela şey dedi. Keşke onu tanımasaydım dedi. Çünkü ben onun gidişinin bende bıraktığı acıya artık katlanamıyorum. Keşke onu tanımasaydım dedi. Bu çoğu insanın düşündüğü bir şey acı çektiğinde. Keşke onu hiç tanımasaydım dediği. Her türlü kayıp, illa bir ölüm vefat olmasına gerek yok yani. Manitanızdan ayrıldığınızda da keşke tanımasaydım diyebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Ben o ölen, kaybettiğimiz insanın sevgisi kalbimde olmadan eksik olurdum. Onun varlığı benim zihnimde, benim kalbimde olmadan ben şefkati başka bir şey sanırdım herhalde. Mesela herkes gibi bir şey sanırdım. Bunu sadece o kaybettiğim yakınım için de düşünmüyorum bu arada. Her neyse işte bazı şeyler olmasa hayatınız, hayır benim hayatım bazı şeyler olmasa çok eksik yarım olurdu. Ben tabii belki bunun farkında olmazdım şu anda, hani Pia var. Onun yokluğunda hissedeceğim eksikliği düşünüyorum ama hani sıradan olurdu hayatım belki. Anlatabiliyor muyum? Piyasız olurdu en önemlisi. Piyasız olurdu yani. Öyle işte arkadaşlar. 2024 hedefleri de eklemeli miyim bilmiyorum. Tek hedefim kaostan uzak durmak dediğim gibi. O kadar. <laughs> Şu anlık sanırım. Küçük nüansal şeyler olabilir. Mesela 2021 hedeflerine şey koymuşum. Yapmaktan gurur duyduğum bir alışkanlık edin falan. Belki o tarz bir şey olabilir. Hedef videosunu da ayrı çekebilirim yani. Hiçbir şeyin zorunda değilim. Ben artık var ya, ben 2024 yılını ben böyle Bartu Küçükçağlayan kafasında yaşamak istiyorum. Anlatabiliyor muyum? O relakslıkta. Öyle yani. O şekilde yaşamak istiyorum. Gerçekten kaostan uzak. Öylece durmak istiyorum yani. Bu kadar. Öpüyorum sizi. Umarım güzel bir yıl geçer.